Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, Muğla'da şüpheli bir ölüm. Genç kadın kaldığı apartta şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Haberin detayları geliyor. Denizli'den Muğla'nın Ula ilçesi Akkaya mahallesinde tatile gelen otuz dört yaşındaki Saliha Kılıç'tan iki gündür haber alamayan yakınları yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istedi. Kılıç'ın kaldığı aparta giden ekipler odasında genç kadının cansız bedeniyle karşılaştı. Saliha Kılıç'ın cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Muğla'da tatil yapan Saliha Kılıç otuz dört yaşındaydı. Kaldığı apartta ölü bulundu. Kılıç'ın şeker hastası olduğu öğrenildi. Denizli'den Muğla'nın Ula ilçesi Akkaya mahallesine tatile gelen Saliha Kılıç'tan iki gündür haber alamayan yakınları yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Kılıç'ın kaldığı apartta sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Apart görevlileri ile birlikte odaya giren sağlık ekibi Kılıç'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Vücudunda yara ve darp izine rastlanılmayan Saliha Kılıç'ın cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Muğla Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Kılıç'ın şeker hastası olduğu da belirlendi. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz ve kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hayat ve Eğitim kanalından Hülya Bozkurt. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden an be an haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.